Bugün İstanbul'un gözde semtlerinden Kandilli'deyiz. Boğaz'ın hemen kıyısındaki bu semt çok güzel tarihi, Yıldız'a ev sahipliği yapıyor. Şahane bir manzarası var. Hemen karşımızda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü görüyoruz. Köprünün arka kısmı Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı'nın arkasında da İngiliz tarzı binalarıyla dikkat çeken Robert Koleji ve Boğaziçi Üniversitesi'nde Güney Kampüsü'nün bir takım binalarını görebiliyoruz. Çok güzel bir Boğaz manzarası var Kandilli'nin. Çok keyifli. Göksu Kafe, Göksu'ya çok yakın. Orada da küçük bir kafe var. Yeme içme için önerebiliriz. Kandilli'nin tarihi iskelesinin hemen yanındayız. Kısmen bazı saatlerde buradan vapurlarda kalkıyor, küçük vapurlar. Karşıya geçebiliyorsunuz. İskelenin hemen yanında Tuna yeri var. İstanbul'u bilenler bilir. Güzel müzeleri var olan bir yer. Kandilli İskele Kafe'de bir şeyler yenip içilebilir. Yürüyüş alanında çok zengin seçenek sunmuyor Kandilli. Yani daha böyle uzun yürümek yapmak istiyorsanız, yürüyüş yapmak istiyorsanız Kuleli Askeri Lisesi'nin o tarafa doğru gidip o alanda yürüyüş yapabilirsiniz. Biz şimdi Kandilli Meydan'daki parktayız. Burada aynı zamanda Kandilli Pastanesi de yeni restore edilmiş. Az sonra oraya gideceğiz ve oranın deneyimlerini de küçük bir videoyla sizlerle paylaşacağız.
Cidden. Sürekli
Virüs olarak değil yani. Ne zaman isterlerse o zaman. Ne zaman isterlerse o zaman.
Orada bir yer boşalmış. Orayı dedi. Buna bak dedi.
Ben gidiyorum.